oluşturduğu yansımalar değil mi? Yani bir kişiden işte aşıksın, o duyguyu besliyorsun içerisinde, belli bir zaman geçiyor ve ona nefret duymaya başlıyorsun. Bu dönüşümü beyinde engellemek mümkün mü gerçekten? Yani biyolojik anlamdaki şeyini soruyorum.
Nefret duygunu mu? Nefret ayrı bir parçası.
Yani o duygu, nefret.
Bizde böyle minnoş bir tavır oluyor Mustafa. Yani iyilere ne güzel, iyilere iyi, kötüleri beğenmiyoruz. Halbuki ya bu iyiliğin varlığını algılamamız için bir kere kötü lazım. Yani senin o çok beğendiğin her şeyin, anladın mı? Yani tatlı tuzlu dengesi gibi. İşte bazen tatlı yersin, içi kıyılır ama işte azıcık tuzlu yersin üzerine falan. Yani duyguların da kendi içinde böyle bir dengesi var. İyi duyguların gücü aslında kötü duygularla mutlaka desteklenir sürekli. Ve biz o şekilde bir iyilik halinde bulunuruz. Ben insanın da mutlak iyiyle tanımlanmasını, kendini öyle tanımlamaya çalışmasını, sürekli bu süreçte kendini yargılamasını hiç doğru bulmam. Yani bir kere bence hakikaten insanın kendine atabileceği en büyük kazıktır bu. Yani insanın içinde iyi de olan, kötü de olan, art niyeti de olan, iyi niyeti de olan.
Aynen.
Ama tabii ki pek çok canlıya göre çok daha yüksek seviyeden bir seçme kabiliyeti olan kişidir insan. Şimdi bence en kıymetli davranışımız seçebiliyor olmamız. Ne yapacağız? Seçeceğiz. Bununla bu karşımızda duracak, seçeceğiz. Yani senin söylediğin noktada da karşıya duyduğumuz nefret aslında aşkımızın büyüklüğüyle doğru orantılı olarak zaten içimizde hep rezervde durur. Ya ben seni çok seviyorum, çok seviyorum, çok seviyorum, acayip seviyorum, acayip güveniyorum. Sen bana bunu yanlış yapabilir misin? Yapabilirsin. İnsan, bütün hatalar insan için var. Sadece sevdiğim için hataları yapmanı engelleyemem. Zaten böyle bir şey yapmaya çalışıyorsam o da başka bir patoloji. Ben seni hani gücümle tutsak etmemle, sevgimle tutsak etmem arasında hiçbir fark yok ki. Bugün bir sürü ilişkiyi bozan şey sevgisizlik değil, bazen aşırı sevgi de olabilir. Anladın mı? Yani orada başka bir beklenti de olabilir. Şimdi ben sana bu büyük duyguları şişirmişim, şişirmişim içimde. Şimdi bunların hemen arkasında ne olur? Beklenti arkasında hayal kırıklığıyla gezer. Beklenti gelmezse hemen hayal kırıklığı gelir. Bu beklenti, bu da hayal kırıklığı. Bunlar böyle peş peşe gezerler. Beklenti karşılanmazsa aynı oranda, aynı ölçekte bir hayal kırıklığı yaşar. O yüzden gerçekten çok büyük aşkların gerisinde çok büyük ızdıraplar olur. Bundan sonrası asalettir ama. Yani sen o duyguyu hakikaten nefret duygusu besleyebilirsin. Ama şimdi insan bazı duyguları da kendi kişiliğiyle alakalı besler. Şimdi ben seni çok seviyorum ama sonra çok kızabilirim. Çok öfkelenebilirim. Kaybetme duygusu yaşayabilirim. Bak bunlara. Ama mesela bir insan için beslemeyeceğin duyguyu Ayrıldığın bir insan için de beslemezsin. Eğer bir insan ayrıldığın bir insana yakışmaz duygular besliyorsan senin zaten orada aşkınla alakalı değil, insanlığınla alakalı bir problem vardır. O yüzden hani o davranışı orada ikiye ayıralım. Yani birini sevip ayrıldığında ona kızmak başka bir şey. Seni aldattığında kızabilirsin, öfkelenebilirsin başka. Bir de senin bir insana yapabileceğin şeylerin limiti başka. Yani demek ki sen fırsatın olsa, yani eline bir fırsat geçse ya da öyle bir meşru zemin yakalasan bir insanı öldürebilirsin. Hani en katısı, en kötüsü olduğu için söylüyorum. Şimdi o arası artık aşkla veya aşkın yarattığı vicdan azabıyla, kırgınlıkla vesaire değil. O arası artık senin insanlığınla açıklanır. O yüzden de tabii ki birine aşık olmak mümkün. Ondan sonra öfkelenmek anlamlı, anlarım. Bu da çok anlaşılır. Zaten bu yas dönemleridir bunlar. Bunun bütün o, yani bu mesleği bu olan arkadaşlar gayet iyi bilirler. Hepimiz de bunu türlü vesilelerle yaşamışızdır. Ama ondan sonraki aşamada, yani ondan sonrasında senin tutum davranışların senin nasıl bir insan olduğuna çok daha alakalıdır. O yüzden de yani hani bir araya gelmeler hep sevimlidir ama ayrılıklar biraz tarafların asaletiyle alakalı yönetilir. Tamam. Yani orada tabii asil olmak insana atıfta. Ailenin asili olmaz. O kültürü barındırıyor olabilir. Ama insanın asili olur. Asil ne demek? Davranışları kontrollü, toplumsal öğretilerden beslenen demek. Yani bu kendi kısıtlar, kısıtlamaz manasında söylüyorum. Beslenen demek. Asalet zaten insanlığa ait bir şeydir. Hepsi çok asil olmak zorunda değil ama asalet kodları vardır. Eğer bir ilişkinin bitişinde normalin ötesinde bir şey varsa o birazcık o insanla da alakalı ipuçları içeriyor demektir diye hatırlatmış olalım.
Hocam biraz bir 20 dakikamız kaldı. Biraz yorumları açıyorum müsaadenizle. Belki hani soru sormak isteyen arkadaşlar falan da vardır diye. Buna da bir sürü şey geldi aslında bir şey açınca, bölüm açınca şeyle ilgili birazcık da böyle eşofmanlı Şevket Hoca'ya sorma soruları gibi <laughs> sorular var bunun içinde. <laughs> Onları sormaktan
Tamam, tık tık cevaplayayım. Çok derin yani, tabii bizim öyle bir tarafımız da var ya. Böyle ağır ağır konuşunca şey oluyor.
ya hocam mesela şey demiş, aşkın ömrü var mı? Diye bir soru gelmiş. Aşkın ömrü var mı?
Ya işte popüler konular, hani yarın gazete manşeti olmayacağına güvenerek rahat rahat burada konuşabiliriz. Aşkın bir ömrü var tabii ki. Niye var? Çünkü beslemezsen ölüyor. Ha, ömrünü uzatmak söz konusu mu? Beslersen, iyi beslenirsen ölmez. Yani ama tabii bu aşk hep karşı, bir de yani aşkı maalesef şöyle hani karşı tarafın sürdürmesi, böyle şeyler hissediyorum çünkü. Mesela bir ayrılık olmuş, diyor ki ben de sahip çıkmadım çok ona, işte ben böyle yaptım ondan başkasına gitti falan. Çok öyle şeyler içinizde olmasın. Yani aşk o manada Öyle dönüşebilecek bir duygu değil, çok kişisel bir duygudur aşk. Kişiyle yaşayanla alakalıdır. Kaybı da yaşayanla alakalıdır. O yüzden onu besliyor olmak lazım. Tabii bir de bunların transformasyonu var. Hani çok klasik olacak ama yani her ilişkinizi aşkla sürdürmek zorunda değilsiniz. Yani insanlar ilişkilerinde aşk bittiğinde ilişkilerini sorgular hale dönüyor. Ya bu aşkın bence aslında ikili ilişkilerdeki en büyük ödevi hiç tanımadığım bir insana aynı ortamda bulunmak için tahammül etmek adına kullandığımız bir şey. Yani hiç tanımadığım bir insan için. Düşünsene, ben şimdi evde yalnızım. Yalnız yaşıyorum ben. Şimdi hiç tanımadığım bir insan eve gelecek. Şimdi ben yani en başta her şey bana batar yani. Çünkü ben istediğim gibi oturuyorum, kalkıyorum. Yani o arada ne olması lazım? Benim bazı şeyleri görmüyor olmam lazım. İşte aşk o. İşe yarar ikili ilişkide. Ama aşk sadece bunun için değil. Aşk bizim bağlanmamızla alakalı, hayata tutunmamızla alakalı. Ve yani nihai yerde evrene sahip çıkmamız. Yani bu aşkın süresi var mıdır? Niye olsun kardeşim? Zaman insanlar arasında uydurulmuş bir şeydir. Eğer sen henüz bu bilgiyle kirlenmediysen aşkın süresi olmaz. Çocuk o yüzden hani aşkın süresi var mıdır diye kaygılanmaz. Ya da evrenin içerisinde zaman hiç bizim zannettiğimiz gibi lineer bir şey değildir. O yüzden de orada da aşk, senle benim aramdaki aşkın süresi var mıdır? Var işte, her şeyin süresi var. Onun da olur. Niye? Çünkü senle ben aramıza zaten o zaman denen soğukluğu sokmuş durumdayız. Aslında oradaki sıkıntı aşkla alakalı değil, zamanla alakalı bir sıkıntı. Bu sorgu da anormal değil tabii yani. Ama tabii daha derinlerde bir yerde başka başka cevaplar var. Hani bu soruyla çok oyalanmaktansa öbür cevaplara doğru yönelmek, o tarafın sorularına ihtiyaç duymak daha kıymetli yani hayat açısından. Belki onu da hatırlatmış oluruz.
Hocam hani bir tabir var ya, aptal aşık derler ya, aşık ne yaptığını bilmiyor derler. Onun gibi bir şeyle birisi sormuş. Bunun türü var mı demiş.
Evet. Evet, doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Aşkın en güzel hali böyle 20'li yaşlara yakın yani alttan üstten yakın. Böyle çünkü hayat tecrübeniz sizi riyakar yapacak kadar çoğalmamış. Ama tabii etki alanınızda bir takım duyguları beslemeye, bir takım şeyleri yaşayacak kadar da gelişmişsiniz. Tam o aradaki aptal aşk dönemi çok kıymetli. İnsan hayatında koşulsuz sevgiyi alabilmeyi ailede mi öğrenmiştin? Verebilmeyi buradan öğrenirsin. Yani koşulsuz sevgi verme kabiliyetinizi de en çok pekiştireceğiniz yer. Ben insanların aptal dönemlerinin hiç verimsiz bir şey olduğunu düşünmüyorum. Özellikle aptallığa ara sıra Övgüde de bulunmak lazım. Onun altını böyle kalın o renkli kalemlerle çizmek lazım. Bazen aptal olmak, akıllı olmaktan çok daha koruyucu, çok daha başarılı, çok daha aydınlatıcı olabilir. İyi terapistler birazcık aptallıktan istifade ederler mesela. Yani birine bir şey anlatırken akıllı olmanız gerekir ama dinlerken aptal olmak lazım. Çünkü ne kadar aptalca dinlerseniz, aptal gibi dinlerseniz karşı tarafı o kadar az tedirgin edip o kadar çok şey anlatmasını sağlayabilirsiniz.
Birisi olmuş hocam, burada benzer soru var. Hocam niye sürekli benzer insanlara aşık oluruz? Bu.
O doğrudan aşk değil, eksiğini aramak olabilir. Yani şimdi insan hayatında şimdi tabii çok riyakarlaşıyoruz zaman içerisinde. Aslında benzer insanlara aşık olmak değil de benzer insanlarla işbirliği yapmaya çalışmak olabilir. Bizim şu an tabii buralara sığmayacak bir duygu dünya gelişimimiz var Mustafa. Yani o duygular nasıl oluşuyor çocukluk çağından itibaren? Biz bağlanmaktan ne anlıyoruz? Dış dünyadan ne anlıyoruz? Bunların kombinasyonuyla oluşturduğumuz bir zihin, bilinç dışı deniyor buna. Bilinç dışı, o bilinçaltı diye milletin uydurduğu şeyin dışında bir şey söyleyelim. Bilinç dışı deniyor buna. Sen kendin bilinç dışın ve dış dünya arasında böyle gidip gelen bir yerdesin ve tabii ki hani bunun bir etkisi var ciddi manada beğenilerin oluşmasında da, dürtülerinin doyurulmasında da. Öyle olunca hani benzer kişi dediğimiz şeyler birebir benzer değildir de benzer özellikleri olabilir. İşte yani daha agresif, daha otoriter, daha gevşek, daha işte sahip çıkılması gereken serkeş. Şimdi sen de bir yeri besliyordur. Yani bu ilişki aslında bu doğrudan aşk değil. Niye öyle insanla ilişki yaşıyorum demesinde fayda var. Çünkü ilişki yaşamayı aşk yaşamanın önüne alırız biz genelde. Bizler gibi coğrafyalarda bunlar çok sonuç odaklı işlerdir. Yani evlenmeyeceğin adama aşık olmaz. Şimdi buna aşk mı diyeceğim ben yani? Kimle evleneceğini de anana babana, onların ilişkisine, işte babanla ilişkine, babanın dış dünyayla ilişkisine göre belirliyorsa bir kadın. Şimdi ben burada hep aynı insanlara aşık oluyorum. Bu çok doğru değil. Bir kere insanın ya çok aptalca aşık olması gerekir. Kimseyi dinleyemeyecek kadar hani o tam o isyankar döneminde ya da gerçekten kendini çok iyi tanıdıktan sonra böyle bir şey tanımlayabilir. Arasında konu daha çok mağdur edilme ve mağdur etme çerçevesinde gider gelir yani. <clears throat>
Hocam diyorlar ki, gerçi biraz o soruyu cevapladınız. Sadece üreme güdüsüyle mi aşık oluruz yoksa aşk bağımsız bir olay mıdır demiş birisi.
Yani sadece üreme güdüsüyle de çok etkilenebiliriz, öyle söyleyeyim. Yani üreme güdüsü öyle kolay bir güdü değildir. Kontrol altında tutulması çok kolay. Çünkü zaten insanın mutluluğuyla da dopamin mekanizmasıyla da doğrudan en çok ilişkilendirilmiş yerdir. Niye? Çünkü hayatta kalmak derdimiz. Yani hani bütün aşkın, meşkin vesairenin baktığınızda ilk aşamada Tabii ki bunun da hayatta kalma için kullanılması çok anormal değil. Ne zaman ki hayat zaten sen demek ve sen her koşulda hayattasın. Yani bugün bir bedende hayattasın, yarın bir kuşun bedeninde, öbür gün bir ağacın, yani böyle şeylere ya da işte sizin inancınıza göre işte öte dünyada, cennette ya da başka bir şekilde evrenin bir atomunda, değil mi? Atomlara ayrılmışsın ve o büyük bütünün bir parçası var. Eğer böyle şeyler düşünmeye başlarsan tabii artık bunu sadece güdüyle açıklamak, dürtüyle açıklamak mümkün değil. İnsanın yolculuğu biraz o tarafa doğru gibi yani. Hani geriye dönüp baktığımızda insanla, ama yani özellikle şu ilk aşklarda, çocukluk çağında da aynıdır, ergenlikte de aynıdır, ergen kalanlarda da aynıdır. Yani bazı insanlar tabii yetişkin olmak zorunda değil. Çünkü insanın yaşıyla alakalı bir şey değildir yetişkinlik. Neler yaşadığıyla alakalıdır. İnsanlar o yaşamlarından ne ödevler çıkardı onunla alakalıdır. Eğer o konuda bir kısıtlılık varsa Mustafa'cığım maalesef orada biz şeyden bahsedemeyiz. Yani o dürtüsellikten bir türlü kurtulamayan aşkın ya da aşk tanımının ya da hoşlantının maalesef gerçek aşkla ilişkisini çok doğrudan biz ifade edemeyebiliriz. Ama bir dönem sınanması gereken, öğrenilmesi gereken, içselleştirilmesi gereken bir şey olarak da mutlaka tanımlamak lazım tabii.
Hocam beyin gücüyle birini kendine aşık etmek mümkün mü diyor.
Evet.
Beyin gücüyle.
Vallahi beyin gücüyle derken böyle hani beynimden çıkıyor ve karşı tarafa doğru bir sinyal gönderiyor ve şizoid bir şey gibi düşünmeyin bunu ama şu anda insanların karşı tarafta arayışlarının bir parçası da zeka ve akıl ve işte düşünme kabiliyeti, bunun becerisi olarak bakıldığında eğer iyi beyinlerseniz bu özellikle o üremeye odaklı ilişki kurma ve tabii ondan sonra hani daha çok sevme vesaire gibi olan şeyler de çok etkili olabilir. Yani akıllıların özellikle seçildiğini söylemek lazım. Akıllılar eş seçiminde öndedir yani. Bu beyin gücü buna derseniz.
Hocam peki şöyle bir şey var. Biraz daha farklı bir soru bu. Hani bu tek veya çok eşlik durumundan bahsediyor. Beyinde yarattığı etki. Gerçekten beyin mi bunu insana aşılıyor gibi bir şey var. Beyin mi yönlendiriyor bu konuda? Çünkü
Yani hoca dedi diye bunu lütfen kendinize bir çıkış yolu olarak düşünmeyin. Böyle deneyler var. Tek eşli insanlar var, çok eşli insanlar var ama eş sahibi olmanın yani bireyin üreme davranışının çok ötesinde bir işbirliği olduğunu düşünürseniz bunu sadece yani dürtüleriniz, genetik bir şeyler, işte beyinde bir yer var, oradaki reseptörler daha az olunca şöyle, daha çok olunca böyle. O reseptörlerin hiçbiri genetik olarak size böyle bu kadar çok etki yaratacak kadar farklılık göstermez. Tabii ki genetik bir takım eğilimleri dönüştürebilir ama her eğilimin nihayetinde, her seçimin nihayetinde sizin aklı süzgecinizden geçme ihtimali var. Hayatta insan istediği her şeyi yapabilir. Yeter ki bedelini ödeyebilir olsun Mustafa. Yani bunu bedel değer ilişkisinden çok kurtarabileceğimiz bir içerik değil bu. Öncelikle onu belirtelim. Yani oradaki o şey çok önemli ve öncelikli. Kültürel kısmı çok önemli. Yani çok eşliliğe iyi bakılan, kötü bakılan, anlamlandırılan, çok önemsenmeyen dönemlerde insanların algıları çok değişir. Ama işi eğer sadece çok eşliliği, yani çok yani atıyorum mesela bir adamın 4 kadınla evlendiği coğrafyalarda bu çok rahat tolere edilebilir kadın tarafından da adam tarafından da, yani bu algısal bir şey bu, kültürel bir şey bu. Ama mesela işte eşini aldatıyor, sürekli hovardalık yapıyor, duramıyor vesaire bilmem ne. Bunlar tabii daha çok alışkanlık ve bağımlılıkla ilgili üzerine düşünülmesi gereken konular olabilir. Özellikle seksüel bağımlılık bu konuda cinsel terapistlerce çalışılan bir alan. Tabii bu da yine hem kültürün hem o güne kadarki öğretilerin çok yoğun olarak üzerinde etkisi olan bir alan olduğu için hani bunların hiçbirini çaresizlik olarak konumlamamak lazım. Çünkü kader algısı insanda yani doğuştan gelen, yapacak bir şey yok, elden ne gelir ki gibi olduğundan bunların hiçbirisi bununla açıklanamaz. Ne buna maruz kalan insanlar. Yani bir de toplumda tabii bazen çıkar ilişkileri o kadar yoğunlaşıyor ki hani ikili ilişkilerin de çıkarla alakalı kısımları ilişki insanı büyüten bir şeydir. Ama tüketim odaklı olursanız o zaman küçültebilir. Yani şimdi senin bireysel yolculuğunda insani değer setlerinin büyümesini arzu ediyorsan orada zaten bambaşka karmalar var. Yani karma setler var. Orada başka şeyleri düşünmek gerekiyor. Ama sen illaki hani tüketim odaklıysan, hani çok çikolata yiyorsan, hiçbir markaya da özel bir liyakatın yoksa böyle indirgemeci bir tavırla kadın erkek ilişkilerine bile bakan insanlar olabilir. Bu bir geçiş süreci olabilir, bu bir sıkıntı olabilir. Özellikle belki destek alınması gerekebilir. Ama nihayetinde bunun son durak olmadığı insanlık tarihinde defalarca işlenmiş bir konudur. O yüzden oralar hani durulabilecek, takılınabilecek, beklenebilecek yerler gibi dursa da insanlık adına ömür geçirilecek yerler olmadığı tespit edilmiştir. Belki böyle söylemek lazım. Herkesin şahsi tavrına saygı da göstererek.
Hocam bir tane soru var. Benim tam da denk geldi yine soracağımla bu sapyoseksüellikle ilgili ne düşünüyorsunuz hocam demiş. Bu artıyor mu gerçekten günümüzde?
Yani artar tabii ki. Niye? Çünkü prim yapan şey artıyor. Yani eskiden kaslarla çalışıyordu millet. Yani şimdi bakıyorsun kıytırık bir tane programcı, acayip kariyeri iyi, geliri iyi, bilmem nesi iyi. Öyle olunca da değerlendirme kriterleri değişiyor. Yani herkesin tabii ki Geçer akçeye odaklanması anormal değil. Yani sapyoseksüellikle ilgili böyle bir şey var. Yani bunun bir tutku oluşturması, yani bu tarafta bir prim yapılabiliyor olması bu dönemin anlamlı gücünün olduğuyla alakalı. Yani eş seçiminde özellikle güç önemli faktörlerden biridir. Bu bir güç olduğu için. Tabii farklı bir güç. Yani eskiden onu da kas gücü çok önemliydi falan. Şimdi diyor ki ya beni güldürdü daha iyi diyor. Gülmek her toplulukta zeka göstergesidir. Zekanın o adaptasyonla alakalı. Düşünsene, bu adamın adaptasyon yeteneği çok yüksek diyor. Ya da bu kadının adaptasyon yeteneği çok yüksek. Biz bununla işbirliği yaparsak yırtarız diyor. Baktığında çok altta öyle bir mekanizma da var. Tabii bu eş seçimi anlattığımız pek çok konu, naif konunun yanında çok hardcore bir konu olarak kalıyor olabilir ama tabii ki hiçbirimiz püripak arkadaşlar birden artık burayı tamamen bıraktım, artık sadece bu hiçbir zaman, yani hiçbir zaman öyle bir şey hayal etmeyin. Bu sadece belli şeylerin çarpanı artmıştır. Belli şeylere içinizde değer verme oranı artmıştır. Konuyu böyle yorumladığınızda bu da hayatımızda hep bir parça olarak kalacak. Fena da değil yani bütün o şeyleri bugün dünyanın daha çok akla değer veriyor olması, önceliklerimizin akılla alakalı olması, insanların zihin ortaklarını, akıl ortaklarını, hayal ortaklarını arıyor olması bence hiç fena değil. Tabii ki bu sadece akıl sevicilik olarak kalmasın efendim. Yani akıl sevicilere hitap edecek bir yolculuğumuzun bir parçasını da, çünkü bunlar geliştirilebilir özellikler, siz de öyle yapın. Yani sadece hani bu şeye dönmesin. Eskiden fan, çok güçlü adamlar, çok güçlü kadınların fanları var. Şimdi çok akıllıların fanı var. Akıllılar da bu sefer yoldan çıkıyor. İşte bu televizyondaki uzmanları falan görüyorsunuz. Popüler olma adına. O da aklını yitiriyor. Onu da istemiyoruz tabii ki. Yani hocam işte çok akıllı bir adam. Bundan çocuğum olmasını istiyorum. Normal koşullarda hiçbir şey yapmak istemeyeceğim bir adamla genetik sermayeye itibar ediyorsun. O da onu popülist yaparsa eğer o zaman o da yolculuğa yeniden arkaya doğru geçip devam etmek zorunda kalır. O yüzden hem bu konuya değer verenleri akıllı olmaya davet edelim. Hem bu konuda itibar görenleri de hani kendilerini, hadlerini bilme konusunda da mutlaka şey yapalım, uyarmış olalım. Çünkü haddini bilmek, ne bilirsen bil, haddini bilmek herhalde hiçbir zaman değerini yitirmeyecek şeylerden biridir Mustafa'cığım.
Hocam bu yani inanılmaz güzel bir tespitti. Çok da gerekli bir tespitti. Bunu söylemeniz çok iyi oldu. Bir arkadaş şey demiş, Sapius ne demiş? Bir dakika, bir tane yukarıda vardı.
Seksüellik.
Sapyoseksüellik bunu şey demiş, pardon, ha evet gene aynı. IQ'suyla sınırlıdır demiş.
İnsanın IQ'su da sınırlı demiş, doğru mu?
IQ bizim için artık yani IQ nasıl bir şey biliyor musunuz? Yani dijital teknolojilerden bahsederken hesap makinesi kullanmak gibi bir şey yani. Hani hesap makinesi var ya biz ne kadar ileri gittik falan filan. Şu an hani bu bilgisayar çağında hesap makinesi neyse insanın bu kadar beynini bu kadar tanımladığımız dönemde IQ'dan bahsetmek maalesef o kadar primitif. Yani bu ya konuya hakimiyetle alakalı bir sıkıntının göstergesidir ya da konuya ilgiyi değil sadece hani bir ölçüm değerinde bahsetmiş olmak adına bir bilir kişilik yapma çabası olabilir. İkisi de anlamlı değil. Bugün artık sadece IQ değil, yani yüzlerce Q'dan bahsediyorlar yani hani bu bir yerden sonra Q enflasyonu oldu.
Evet.
Ya insan bakınca anlaşılır, bunu ölçülecek, tartılacak kısmı bugün bizim ölçme araçlarımızla yapılamıyor olabilir. Bazen biz klasifikasyona ihtiyaç duyuyoruz. Eğitim alanında duyabiliriz, sağlık alanında duyabiliriz. Orayla kısıtlı olması gereken bir şey. Ben bugün çocukların, bundan önce çocukların IQ'sunu öğrenmesinin hiç faydasını görmediklerine eminim. Görmezler de zaten. Bundan sonra da insanların IQ'sunun kaç olduğunu ne gidip birilerine sorsunlar ne merak etsinler. Çok meraklısı IQ'sunun yüksek olduğunu düşünsün. Hayatı ona göre yaşasın arkadaşlar. Yani IQ'nuzu yüksek zannetmekte hiçbir sakınca yok. Ama yüksek olduğunu bilip ya kardeşim ben başarısız olursam bak bana aptal derler, bir de IQ'un o kadar derler gibi bir performans anksiyetesi yaşamak hayatınızın içine edebilir. O yüzden de tabii bu alanlarda çalışan biri olarak sizi bu konuda ikaz etmiş olayım. Bana göre sizin IQ'nuz yüksektir.
Hocam bu sapyoseksüellik deyince bana bu taraftan WhatsApp'tan <laughs> yazanlar oluyor. Beynimizi geliştirmek mümkün <laughs> yazmışlar o zaman.
Tabii. Tabii. Hatta beyninizi geliştirmek mümkün. Hatta gelişmemesi mümkün değil. Açık söylemek gerekirse beyin illa gelişir. Ama senin hayatın için avantajlı yönde mi gelişir onu bilmiyorum. Yani sen beynini hiç geliştirmezsen pazarlama şirketleri kendi markaları için, atıyorum şöyle bir cihaz var mesela. Şimdi sen bu cihazı görünce bir sürü yorum yapabilirsin. Niye? Pazarlama departmanları sen bunları öğren diye uğraşıyor. Mesela şunun ne olduğunu bilirsin hemen. Tamam. Niye? Çünkü pazarlama departmanları senin beynini bu konuda geliştiriyor. Ama sen hayatında daha işlevsel, kendi hayatın için daha işlevsel bir beyin için uğraşacaksın mı? Yoksa bırakalım şirketler kendisi için uğraşsın mı? Yani bu beyin illa gelişir ve kullanılır ama senin hayatın için mi gelişir, senin hayatın için mi kullanılır? Orası maalesef karışık. O yüzden lütfen herkes kendi beyniyle ilgili kendisi değer üretecek şekilde bir içerik oluştursun diye yola çıkıyoruz. Yani bu beyin eğitimleri falan filan hep ondan. Kimseye dopamin, serotonin, oksitosin anlatma niyetinde değilim. İlgilisi olmayana amigdalanın nerede olduğunu gösterme niyetinde de değilim. Umurumda da değil, umurunuzda da olmasın. Ama önemli olan düşünmek, hayal etmek, senin hayatın nasıl verimi artar, hayat kaliten nasıl artar? Tabii ki bunlar çok kıymetli.
Bunu, yani maalesef bir kısımda beyni öbür taraf zannediyor. Hani o biyoloji bilgisi zannediyor. İlgilisi için eğlenceli olabilir. Ben onlardan biriyim. Ama herkes için lazım olan bilgiler var. Onları ıskalamamak lazım. O herkesin sorumluluğu. Sen kullanmazsan beynini biri senin yerine gelir kullanır. Kullanılmayan beyin olmaz.
Hocam müthiş bir programdı. Zamanımız da doldu. Bir dakika falan var. İnanılmaz güzeldi.
Estağfurullah. O senin keyfin.
Çok keyifliydi.
Sen çok naif bir insansın. Seni hiç kırma şansımız yok. Kırılamaz bir şeyin var.
Çok sağ olun.
Tarzın, tavrın var. Yani naif olmak, zarif olmak her zaman çok değerli.
Sağ olun.
Bunu da sanatçı kimliğine onunla beslediğini düşünüyorum. Sanatçı kimliğine bağlıyorum. Belki de sanat bu sezgisel tarafı çok erken dönemde fark etmek için çok hızlandırıcı bir araç olabilir. Son olarak da onu söyleyeyim. Ben teşekkür edeyim bu güzel davet için.
Tamam.
Sen istersen bize böyle bitene kadar bir şeyler çalsana, bizim takipçiler de onu görsün.
10 saniye. 10, 9.
O zaman son 10 saniye. Tamam o zaman.
Kendinize çok iyi bakın hocam.
Sizi seviyorum.
8, 5.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.